Herkese selamlar dostlar, ben Kartal Han Yılmaz. Bu sefer başka bir şey için karşınızdayım. Bir çekiliş yapmak istiyorum kanalımda. Ssport'un etkinliği vardı Monaco yarışının olduğu gün Kanyon AVM'de. Ona gittik. Güzel dostluklar edindim orada. Ayrıca de orada G29'da yarışa katıldım. İlk 20'ye girdim. İlk 20'ye ödül vardı. Muhtemelen 12 ya da 13. oldum diye biliyorum. Tam sıralama yazmıyor. Bugün telefonuma mail geldi. Ödülü kazandınız diye. 3 aylık Ssport Plus aboneliği kazandım. Bir kod göndermişler. Bunu size hediye etmek istiyorum. Kodun bir aylık süresi var. O yüzden çekilişi 15 günlük olarak yapacağım. Haziran'ın 20'sinde çekilişi yapacağız ve açıklayacağız hemen akabinde de. Çekilişe katılma şartı da şu şekilde. 5 Haziran günü yayınladığım videoyu, yani online lobby videosu 10 olanı beğenip altına yorum yazmanız gerekiyor ve kanalıma da abone olmanız gerekiyor. Bu şartları sağladığınız takdirde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Dediğim gibi 20 Haziran'da çekilişi yapacağım ve sonucu açıklayacağım. 3 aylık Ssport Plus aboneliğini size hediye etmek istiyorum. Çekilişe katılma şartı olan videoyu da şurada kartlara ekleyeceğim. Oradan da tıklayıp ulaşabilirsiniz. Ayrıca açıklamaya da ekleyeceğim zaten gerekli koşulları. Oradan da okuyabilirsiniz. Linke tıklayıp da videoya gidip oradan da yorum ve kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman sizi şimdi garip geçişler ve kazalarla baş başa bırakmak istiyorum. O zaman hoşça kalın. Evet, bir kişi kalkışı yapamamış. Onun içinden geçtik. Uf, orada çarpmamak için elimden geleni yaptım adeta. Bu arada sanal güvenlik aracı girdi. Geçiş yapmıyoruz sanal güvenlik aracında. Burada bir kanatlar havada uçuşuyor. Duranları geçebiliriz tabii ki.
Return the position immediately or we will.
Fena bir kalkış yapmadık. Yapma bunu ama. Joe'ya dikkat edeceğim. Yerini verdi bana. Bak. Ya.
A new strategy is available on the MFD.
Are you all right? Engine off.
Ve vuramadı. Ve pite giriyor. İlginç. Evet, hemen devam edelim. Ay!
Check your MFD for a new strategy option.
Go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me.